Süt mü? Süt kutusu mu o? Deterjana da benziyor. Her şeyde benziyor.
Evet, sen kardeşim.
Deterjanmış bak, clean yazıyor.
İyi yaşıyoruz.
Evet. Hadi bakalım. Nereye gideceksin?
Evet.
Nereye gidiyorsun?
İyi şişe baba. O bebek yemese bir kek. Baba yemiş bir... O,
Düşersin, düşersin, düşersin.
o da ilk köpeğe ben yemese bir tam.
Minibüs nerede ki? Nerede minibüs?
Gitti. Baba yedi.
Dikkat et karşıdan karşıya geçerken araba çarpacak. Çekilsene yoldan be, araba seni bekliyor. Çekilsene yoldan araba. Eh çarptı bak, gördün mü? Ya.
Lava açtım.
Hadi bak bir daha oyna.
Başında bebek o.
Evet evet.
Başında baba olsa.
Baba mı olmak istiyorsun?
Yok. Başında bebek olsam.
A'ya bas.
Başında bebek olsa başında.
Babacığım şu gel oraya, A'ya bas. Heh.
Tamam.
Gel kırmızı yere, kırmızı yere. Heh. Bas A'ya. Tamam.
Başında bebek olsam.
Tamam hadi bakalım.
Başında baba olsam. Tamam mı?
Bebeği seçtin ama.
Evet.
Tamam bir dahakine baba olursun.
Anne tekrar bebek oldum.
Tamam.
Vasala, vasa bebeği yatak. Kalk. Vasa bebeği yatak. Ala doğru yatıyor gibi. Ben davul çarçaka davul.
Hadi çal bakayım nasıl çalıyorsun? Tuşlarla çalınıyordu değil mi? Ana.
<coughs>
Hadi güzel bir şeyler çal. <laughs>
Talabası gitti. Talab. Böyle basa talo.
Ha dur.
Böyle basa da bilemem.
Tamam basmışsın babacığım, bir daha basma. Dur bekle bekle. Bekle. Ha yok devam ediyor. Al. Devam et devam et devam et durma.
Kalk.
Ne çalıyorsun? Ne bu şarkının adı? Bu çaldığının adı ne?
Bu şey. Aya. Kava ola süreceğim.
B'ye basman lazım çıkman için oradan.
Bana tapartam yeter.
Hadi git biraz. Ne, gitar mı?
Evet.
Nerede gitar? Ha.
Sonra bizim. Öyle ki. Ala gitar. O ne? İşe ne? Nasıl böyle? Bu çok ters oldu. Öyle yemiş tane. Ben yemiş.
Minibüse mi bineceksin?
<laughs> Ne?
Hadi git bin. Ne oldu, yetişemedin mi?
Elini tesele gitti yemiş.
Sağlık olsun.
<laughs>
Eyvah. Niye yolun ortasında bekliyorsun ya?
Öyle yere Şimdi karşıdaki işi. Şimdi
Sağına soluna bak karşıya geçerken. Karşıdan karşıya geçerken eh, bak bakmadın, gördün mü ne oldu? Araba çarptı.
Şimdi karşıdaki işi. Şimdi karşıdaki işi.
Şimdi karşıya geçebilirsiniz.
Şimdi karşıdaki işi.
Al. Al bak ne oldu, öldüm, bitti, gördün mü?
Karşıdaki. Karşıda tarafı.
He. Tamam hadi bir daha oyna. Ne olacaksın bu sefer?
Bebek.
Bebek mi olacaksın gene?
Hı.
İyi hadi bakalım. Bir yandan tostunu yer misin lütfen? Hadi bir yandan da tostunu ısır babacığım. Hadi tamam, bir yandan da tostunu ısır.
Ana onu kaç? Babiş. O da babişko.
Heh. Babişko orada evet. Hadi bir, hadi bir yandan tostunu ye babacığım.
<laughs> Baba.
Al.
Dolu. Lak.
Babacığım.
Lak.
Bir yandan tostunu ye.
Yat.
Tamam geç. Güzel otur. Güzel otur. Heh.
Ne?
Hadi.
İnternette şey söyleyelim.
Ne yapalım?
İnternette lalele leke döke internette şey söyleyelim.
Tabletten mi?
Evet.
Tamam al. Hadi oyna.
Lak. Neden böyle?
Güzel otur güzel. Bak dur, ne yap biliyor musun? Gel şuraya şöyle güzel rahat rahat. Hoppa. Heh. Şöyle rahat rahat otur ya. He. Ne uğraşıyorsun?
Tamam.
Ya çok teşekkür ederim. O da toşar.
Tamam tamam hadi ra- nasıl rahat ediyorsan öyle otur ya.
Lakate şive lakate. Lakate lakate. Şile kase dekişi. Şile kase dekişi. Şile kase dekişi. U.
Geç geç deminki gibi otur.
A U. İbe şişe bak.
Dikkat et. Yola çıkma, dikkat et.
Uda laba dekilo ba iya ba.
Ne renk arabalar geçiyor?
Laksa dekilo. Ele işte. Ala orası salon.
Hadi gez bakayım evde.
Ala ülke kalem.
Çık üst kata çık.
Ala iki kapısı. Atası iki iki yapsam. Ala iki.
O tehlikeli, tehlikeli.
Adım adım. Adım adım adım. Atabata iki kapısı açam.
X'e basman lazım.
Adım.
Yok, alamadın. Kam- kamerayı çevirmen lazım ona. Heh, şimdi.
Ala orayı o çok ki tehlikeli.
Tehlikeli, boş ver. Çık yukarıya.
Şimdi baba çektim. Kalk. Su bekliyorsun. İşte öyle bak. Lak. Lak.
Biraz geri git ya.
Ala. O. Orası orası balo.
Evet, hadi yaslan deminki gibi rahat rahat. Heh.
Orası anne odası. Orası anne yatağı. Odayı kapalı.
otuz saniye kaldı, acele et.
Ara bahçeye çektik.
Orası bahçe değil, balkon orası, balkon. Düştün.
Ayağım taptak yaptım. Evet, yaptım. Yavaş.
Ne yapacaksın?
Sosis. Çıkar sosis dedi.
Bebek mi oldun bu sefer, baba mı oldun?
Bebek orada baba oladım. Bebek orada sadece.
Tamam hadi bakalım.
Ne? Orası bebeği yatağı kalk. Orası bebeği yatağı. Uyku saati gitti kalk. Orada saparlar. Kalk. Bebek salon kalk. Orası bebeği kalk.
Kalktım kalktım tamam. Kalk değil bak. Bak. De bakayım.
Ee, kalk. Orası ee,
Bak bak B. De bakayım bak de bakayım bak.
orası bebeği yatağı.
İyi tamam git yat hadi.
Kalk.
Bak bak.
Kalk. Kalk.
Kalktım.
Çarpıyorlar.
Evet günaydın.
Diyorlar bebekçi. Al orada ilk kısa kısa kıva. La boş. Lan. Ya kaka.
Eee.
<laughs> Evet.
Lan ne girdin içine? Lan pis bezler var orada. Niye girdin içine? Çık çık.
Değildi.
Çık oradan çık. Ya kokuttun her yeri be. Hadi çık oradan.
Sakadım.
B'ye basman lazım. Heh, hadi. Hadi çık şu odadan, başka yerlere git.
Yavaş dedi. Yavaş dedi. O, evet işe bak.
Çık dışarı.
Araba iyi şişi.
Minibüs sesi nereden geliyor?
Yolda gidiyor, o yola gidiyor. Yolda gidiyor.
Tamam, dikkat edeme. Yola çıkma.
Zaten yavaştan gidecek.
Bak orada bir şey var. Ne o? Su fışkırıyor oradan. Ne o?
Oraya patlıyor.
Sen şu çimleri bir biçsene ya. Çim biçme makinesiyle. Nerede o?
Orada. Kalk oraya. Öyle diyor ki.
Git onu tamir et, tamir.
Tamam evet.
Nasıl edeceksin?
Otur.
Aa, orada trambolin var.
Çok bir.
Git zıpla orada hadi.
Hayır, yapıyor, sopla değil.
Sen bilirsin.
Hı? Onu o da full başka. Öyle biliyor musun?
Ey, araba mı çarptı, ne oldu?
Laba patladı.
Başarı kilidi açtın ne yaptıysan.
İyi babası laba patladı.
Hadi bu sefer baba ol.
Hala baba oysam. Baba oysam bebek.